Kıskançlıktan spor salonuna düştüm. Yazan Nurşen Korkmaz, seslendiren Cemile Baltacı. nsunarkorkmaz@gmail.com. Sayı 141, Kasım 2025. Sevgili okurlar merhaba. Dergimizin avukatı Sevgi'yi kıskandım ve spora başladım. Şaka şaka ya, kızma canım avukatım dur. Sırt ağrılarım vardı ve sırt kaslarım güçsüzdü. Bu nedenle başladım, seninle ilgisi yok. Bu yazımda da buna dair deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Evimin hemen yakınlarında bir spor salonu var. Markete, bankaya, yürüyüşe ve daha pek çok yere giderken önünden geçiyoruz. Ancak bir türlü içeri girip bilgi almak kısmet olmamıştı. Sırt ağrılarım artınca spora başlama isteğimi gerçekleştirmeye zorunlu hissettim. İyi de oldu. Yine bir gün spor salonunun önünden geçerken pat diye girdim içeri. Bilgi almak istediğimi söyledim. Güler yüzle karşıladı Eda Hanım beni. Önce salonu gezdik birlikte. Soyunma odasını, grup çalışmalarının yapıldığı odaları, bireysel çalışmaların yapıldığı alanları ve diğer her yeri içlerinde bulunan eşyaları da tanıtarak gezdirdi. Sonra siz görmüyorsunuz ki nasıl olacak? Burası size uygun da değil. Sizin için tehlikeli burası gibi söylemlere hiç girişmeden, yaşım, kilom, kendilerinden nereden ve nasıl haberdar olduğum, herhangi bir rahatsızlığım olup olmadığı gibi sorulması gereken standart soruları sorup beni tanımaya çalıştı. Hocalarını överek oldukça deneyimli olduklarından, uzun yıllardır bu alanda hizmet verdiklerinden söz etti. Paket programlarının da kampanyasının bitmek üzere olduğunu söyleyip fiyatlar hakkında bilgi verdi ve kayıt yaptırmam için beni ikna etmeye çalıştı. Doğrusu Eda Hanım'ın bu davranışı beni sıradan bir müşteri olarak gördüğünü hissettirdi ve iyi geldi. Ne de olsa bu gibi yerlerin çoğunda ön yargıyla karşılaşıyoruz ve en doğal hakkımız olan sıradan olmayı başaramıyoruz. Ben de diğer tüm müşteriler gibi sıradan biriyim ve müşterisini kaçırmak istemiyor. Kör olmam endişelendirmiyor Eda Hanım'ı. Neyse, sonrasında birebir ders almamın benim için daha faydalı olacağına karar verip bütçeme uygun olan paketi seçtim. Kayıt formunu Eda Hanım doldurdu, imzaladım ve bir nüshasını aldım. Birkaç güne kadar beni çalıştıracak olan hocayı belirleyip arayacaklarını söyledi. Ertesi gün Gonca Hanım aradı ve birlikte çalışacağımızı söyledi. Haftada 2 gün olmak üzere ikimize uyan ortak günleri ve saatleri belirledik ve derse başladık. İlk gün Gonca Hanım ile salonun bazı yerlerini tekrar gezdik. Soyunma odasındaki dolapların yerlerini ve dolapları kullanırken nelere dikkat etmem gerektiğini anlattı. Dolapların şifresinin nasıl oluşturulması gerektiği konusunda bilgi verdi. Dijital olmadığı için şifre yazmak hiç zor olmadı, ancak dolapların üzerinde braille yazı olmadığından kendi dolabımı bulmak için bazı körcül yöntemler bulmak zorundaydım. Giyinip çalışma odamıza geçtik. Burada da yine önce bana odanın tamamını detaylıca betimledi ve odada bulunan tüm eşyalara dokundurdu. Aslında odaya giderken de geçtiğimiz yerleri söyleyip eşyalara dokundurmuştu. Tüm aletleri zamanla kullanacağımızı, hepsinde çalışacağımızı söyledi ve aletleri kullanırken nelere dikkat etmem gerektiği konusunda bilgi verdi.
Her şeyi dokundurarak göstermesi ve her yeri olabildiğince betimlemeye çalışması beni mutlu etti ve biraz da şaşırttı. Daha önce kör biriyle çalıştınız mı diye sordum. Hayır dedi. Peki endişe ettiniz mi nasıl olacak diye sorduğumda yo, niye endişe edeyim ki dedi. İlk derslerde Gonca Hanım hareketleri gösterirken biraz zorlandı ama kör birini hiç çalıştırmayan biri için yine de fena sayılmazdı. Ben de bazı ipuçları verip yönlendirince hareketleri anlatması daha kolay oldu. Bazı hareketleri ise daha doğru yapabilmem için vücuduma dokunması gerekti ve öncesinde dokunabilir miyim diyerek izin istedi. Zamanla aramızda hareketlerin anlatımı ile ilgili ortak bir dil oluştu ve hareketleri öğrenip kavradıkça çok keyif almaya başladım. Bu arada sırt ağrılarım da zamanla azalmaya, kaslarım ise güçlenmeye başladı. İlk gidişimde 30 seanslık bir paket almıştım ama öyle çabuk bitti ve o kadar iyi hissettirdi ki bir 30 seans ve bitince bir daha derken bir yıldır spora devam ettiğimi fark ettim. Salonun evime yakın olması da büyük bir avantajdı. Şimdilerde hala haftada 2 günümü spora ayırıyorum ve her ders bitiminde kendimi hafiflemiş, yenilenmiş, enerjik ve güçlü hissediyorum. Hepinize de tavsiye ediyorum.